Çocuğa yedi yaşındayken namaz kılmayı öğretiniz. Dünyada ve Türkiye'de bir ilk. Bu seccadenin kendisi konuşuyor. Konuşan ilk seccadem. Seccadenin içine yerleştirilen ileri teknoloji sistem sayesinde konuşan ilk seccadem başka hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan size namaz kılmayı öğretiyor.
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için sabah namazının sünnetine. Allahu Ekber.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Minik yavrularımızı Rabbimizin emri olan namaza heveslendirmek için güzel bir başlangıç. Konuşan ilk seccadem.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la.
Çocuklarımıza namazı sevdirmek için dünyada ilk defa onlara öğretici olduğu kadar dinin direği namazı eğlendirerek öğreten patentli konuşan ilk seccademi geliştirdik. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Ayetinde de Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği gibi çocuklara namaz ibadetinin sevdirilmesi ve öğretilmesi için anne ve babalara çok önemli görevler düşmektedir. Konuşan ilk seccadem, anne, baba ve büyüklerin bu sorumluluğu yerine getirmelerine yardımcı olarak çocukların namaz alışkanlığını zoraki değil, severek kazanmalarına vesile oluyor. Konuşan ilk seccadem, vakit namazlarındaki sünnet ve farzları ayrı ayrı kıldırıyor. Sadece öğle namazının farzını mı öğretmek istiyorsunuz? Basın tuşa ve sadece farz namazını kılın.
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için öğle namazının farzına.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Ya da vitir namazının nasıl kılındığını öğrenmek mi istiyorsunuz? Basın tuşa ve sadece vitir namazını kılın.
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için salat-ı vitir namazına. Allahu Ekber.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Hepsi bu da değil. Konuşan ilk seccademle birlikte kokusunu asla kaybetmeyen gül kokulu tesbih, Ve minik yavrularımıza hitap edecek şekilde tasarlanmış tamamı renkli namaz kitabı da hediye. Patentli konuşan ilk seccadem iki hediyesiyle birlikte sadece yetmiş dokuz lira doksan kuruşa kapınıza kadar geliyor. Sevap paylaştıkça artar. Siz de bu son teknoloji seccadeyi alın, çocuklarınıza, torunlarınıza, sevdiklerinize hediye edin. Onların dinin direği namazı öğrenmelerine vesile olun. Sevaba girin. Anneler, babalar, çocuğunuzun ömür boyu hiç unutamayacağı ve saklayacağı, namazı ilk öğrendiğim seccadem diyeceği en güzel ve en anlamlı hediye. Konuşan ilk seccadem.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la.
Bu seccadeyi katlayabilir, hatta buruşturabilirsiniz. Sakın korkmayın. Yerleşik ileri teknoloji sistem sayesinde güvenle katlayabilir, sonra tekrar serip namazınızı huşu içinde kılabilirsiniz. Bu seccade çocukların ilgisini çekerek küçükten büyüğe, yediden yetmişe herkesin kulluk vazifesi, farz ibadetimiz namazı eğlenerek kalıcı ve doğru bir şekilde öğrenmelerine vesile oluyor.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Üzerindeki tuşlar sayesinde beş vakit namazın sünnet ve farzlarını ayrı ayrı kıldıran konuşan ilk seccademin özellikleri saymakla bitmiyor. Cihazın sesini azaltıp yükseltebilir, durdurup kaldığınız yerden tekrar devam edebilir ve tuşları kilitleyerek namazınızı huşu içinde kılabilirsiniz. Patentli konuşan ilk seccadem çocukların ilgisini çeken renk ve grafiklerle tasarlandığı için miniklerin ilgisini daha çok çekiyor. Hepsi bu da değil. Konuşan ilk seccademle birlikte kokusunu asla kaybetmeyen gül kokulu tesbih, çocuklarınızın ilgisini çekecek resimler, grafikler, alıştırmalar ve oyunlarla desteklenmiş, minik yavrularımıza hitap edecek şekilde tasarlanmış tüm namaz dualarının da olduğu tamamı renkli namaz kitabı da hediye. Patentli konuşan ilk seccadem iki hediyesiyle birlikte sadece yetmiş dokuz lira doksan kuruşa kapınıza kadar geliyor. Sevap paylaştıkça artar. Siz de bu son teknoloji seccadeyi alın, çocuklarınıza, torunlarınıza, sevdiklerinize hediye edin. Onların dinin direği namazı öğrenmelerine vesile olun. Sevaba girin. Patentli konuşan ilk seccadem iki hediyesiyle birlikte sadece yetmiş dokuz lira doksan kuruşa kapınıza kadar geliyor.